Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Güzel kardeşlerim, dünya hayatını nasıl yaşıyorsak, duyuşlarımız, düşünüşlerimiz ve yaşantımız hangi kulvardaysa, hangi yolun yolcusu olmuşsak, sonsuz hayat ona göre şekil alıyordu. Hayat bir yolculuktu. Bir yolculuk gibiydi. Yolcu nereye niyet ediyorsa, neyi hedefliyorsa oraya gidiyordu. Neyi hedefliyorsa ona kavuşuyordu. Hayat yolculuğunda hayatın merkezini en içten, en içli düşüncelerimiz teşkil ediyordu. Yani samimiyet, yani ihlas hayatın merkezini teşkil ediyordu. İhlas bütün varlığınla yönelişti. İhlas kalbini bütün bütün bağlamaktı, bağlanmaktı. Sıkı sıkıya sarılmaktı. Bağlandığın, hedeflediğin, yürüdüğün çizgide yürümekti. Hem de kendini içtenlikle vererek yürümekti. Ayet-i kerimede kulun, içli kulun, samimi kulun hali dile getiriliyordu. Şöyle buyuruluyordu. Benim namazım, bütün yapıp ettiklerim, hayatım ve ölümüm, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala içindir. Onun hiçbir ortağı yoktur buyuruluyordu. Peygamber Efendimiz İslam davası yolunda yürüyordu. Rabbani yolda yürüyordu. Ayetlerin yol haritası olduğu yolda yürüyordu. Emin adımlarla yürüyordu. Müşriklerse, Mekke'nin önde gelenleri ise Efendimiz'i yoldan çevirmek istiyorlardı. Yolundan döndürmek istiyorlardı. Efendimiz ise vakur bir yürüyüşle yoluna devam ediyordu. Rabbani bir hayatı duya duya, Rabbani bir iklimde yavaş yavaş yürüyordu. Mekke'nin önde gelenleri önce dalga geçiyorlardı. Sonra yoluna dikenler döküyorlardı. Sonra hakaret ediyorlardı. Aşağılayan ifadeler kullanıyorlardı. Ama Efendimiz o yüce yolda yürüyordu. Aldırış etmiyordu. Yol açıktı. Yol berraktı. Yol tertemizdi.
Yol Rabbinin belirlediği yoldu. İnsan kirli yollara düşer miydi? İnsan karanlık yolların yolcusu olur muydu? İnsan bunalımlı yollara vurur muydu? Asıl yol onundu. Yol bütün bütün nurdu. Nurlu yolun yolcusu olmak vardı. Mekke müşrik öncüleri haramiler gibi Efendimizin yoluna çıkıyorlardı. Kötü sözler söylemişlerdi. Bayağı sözler söylemişlerdi. Hakaret etmişlerdi. Tam bir haramilik yapmışlardı. Ama o asil yolcuyu yolundan alakoyamamışlardı. Yolundan saptıramamışlardı. Şimdi farklı bir teklif sunuyorlardı. Mekke müşrikleri farklı bir teklifle geliyorlardı. Şöyle diyorlardı: Ey Muhammed! Gayen Mekke'nin reisi olmak mı? Yoksa Mekke'nin en zengini olmak mı? Ya da Mekke'nin en soylu, en güzel kızıyla evlenmek mi? Arzun neyse bizlere söyle. Reis olmak istiyorsan seni başımıza reis yapalım. En zenginimiz olmak istiyorsan mallarımızdan verelim. Seni en zengin kılalım. Yok, en şuh, en soylu bir kızla evlenmek istiyorsan seni evlendirelim. Ama yeter ki şu yolu terk et. Atalarımızın yoluna dön diyorlardı. Teklif edilen şeyler dünyaya şahlar, padişahlar olmaktı. Dünya hayatının bütün imkanlarına kavuşmaktı. Arzusunda azıcık dünyalık olan bu tekliflere nasıl hayır diyebilirdi? Nasıl elinin tersiyle itebilirdi? Bu asla mümkün değildi. Ama kalp bütün bütün Rabbine bağlanmışsa, Rabbani yolu biricik yol bellemişse, bu yolda yürürken nurlandığını, kalbinin inşirah bulduğunu kavramış, hissetmişse, bu çizginin, bu yolun insanı nasıl başka yollara yönelsindi? Ballar balını buldum, kovanım yağma olsun diyenlere, kovanların ne anlamı olabilirdi? Kovanların içindekilerinin ne anlamı olabilirdi? Peygamber Efendimiz onların tekliflerine akılları zorlayan bir şey söylüyordu. İnsanı hayretlere düşüren bir manayı ifade buyuruyorlardı. Öyle buyuruyorlardı. Güneşi sağ elime, ayı sol elime verseler, bu davadan, bu yoldan dönmem. Efendimiz bütün varlığıyla biliyordu. Bütün varlığıyla yaşıyordu.
Yol onun, varlık onundu. Gerisi hep angaryaydı. Gerisi hep angaryaydı. Varlıklar onundu. Asil yol, asıl yol onundu. Geriye kalan neydi? Geriye kalanlar ne olabilirdi? Geride nefsin tuzakları vardı. İnsanın kendi kendini bir şey sanması vardı. İnsanın kendi kendini aldatması vardı. Kirli yollar vardı. Çıkmaz yollar vardı. Girift yollar, karanlık yollar vardı. İslam'ın ruhunun esaslarından bir esas vardı. Yol yanlışsa, yol karanlıksa ama bu yolun yolcusunu bütün insanlık alkışlıyorsa, hakikatte bu yolun, bu yolcunun alkışlanmasının bir anlamı olur muydu? Bir değeri olabilir miydi? İnsan kendisine yazık etmiş olacaktı. İnsan kendisini telef etmiş olacaktı. İnsan kendisini helak etmiş olacaktı. Yol doğruysa, yol Rabbani bir yolsa, yolcu bu biricik yolun yolcusuysa ama bütün insanlar dalga geçiyorsa, bütün insanlar yuhluyorsa, tüm insanlık lanetliyorsa, gerçekte insanlığın kınamasının, dalga geçmesinin, aşağılamasının bir kıymeti olur muydu, bir anlamı olur muydu? Kazanan insan olurdu. Kazanan o güzelim yolun yolcusu olurdu. İlke şuydu: yolcu hakkın yolundaysa, Rabbani yolun yolcusuysa, cümle insanların aşağılamalarında, cümle insanların alkışlamalarının da göklere çıkarmalarının da bir kıymeti yoktu. Ya da bütün insanlığın yerden yere vurmasının, alaya almasının, aşağılamasının da bir kıymeti yoktu. Bir değer ifade etmezdi. Allah'ı bulan neyi kaybetmiş olabilirdi? Allah'ı bulmayan gerçekte ne bulmuş olabilirdi? İhlas, Allah'a yakın olmaktı. İhlas, Allah'a yakınlığı kazanmaktı. İhlas, gönlün rahmani esintilerle deryalaşmasıydı. İhlas, Allah'ın boyasıyla boyanmaktı. İhlas, bütün varlığımızla Rabbimize ait oluşumuzu derinden duymaktı. Derinden hissetmekti, derinden yaşamaktı. Müminin hayatının merkezinde Allahu Teala vardı. Onun hayatı Allah içindi. Onun yapıp ettikleri Allah adınaydı. Mülk O'nundu. Melekut O'nundu. Bütün varlıklar O'nundu. Kul bunu duyandı, buna tanıklık edendi, bunu yaşayandı. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.